Kediler üşür mü? Bunu nasıl anlarız? Ne yapabiliriz? Soğuk havalar devam ediyor. Peki kediler de üşür mü? Sokakta titreyen bir kedi gördüğünüzde içiniz cız ediyor mu? Ya evdeki tüylü dostunuz? O da soğuktan etkileniyor mu? Gelin bunu birlikte öğrenelim. Evet, kediler üşür. Her ne kadar kürkleri onlara bir miktar koruma sağlasa da bu tek başına yeterli değildir. Kedilerin vücut ısısı ortalama 38-39 derece arasında olmalıdır. Hava sıcaklığı 7 derecenin altına düştüğünde kediler için tehlike çanları çalmaya başlar. Sıcaklık 0 derece ve altına indiğinde ise hipotermi riski doğar. Bu yüzden özellikle sokak kedileri için kış ayları oldukça zor geçer. Ama sadece sokaktakiler mi? Hayır, ev kedileri de üşüyebilir. Hele ki kısa tüylü ya da tüyleri tıraş edilmiş bir kediniz varsa onun üşüme ihtimali daha da yüksektir. Özellikle Siam, Sphynx ve Devon Rex gibi ırklar daha çabuk üşür. Çünkü tüyleri ya çok azdır ya da hiç yoktur. Kediler soğuk havalara karşı farklı tepkiler verebilir. Bazıları sıcacık battaniyelerin altına girerken bazıları kaloriferin üzerine kurulup ısınmaya çalışır. Ancak her kedinin üşüme toleransı farklıdır. Bu yüzden dikkatli gözlem yapmak çok önemli. Bazı kediler doğal olarak soğuğa daha dayanıklıdır. Norveç orman kedisi, Maine Coon ve Sibirya kedisi gibi uzun tüylü kediler kalın kürkleri sayesinde soğuk havalara daha dirençlidir. Ama bu üşümedikleri anlamına gelmez. Kedinizin üşüdüğünü nasıl anlarsınız? Kediler üşüdüklerinde bunu doğrudan söylemezler ama vücut dilleri her şeyi anlatır. Eğer bir kedi üşüyorsa titreyecektir. Küçük bir top gibi kıvrılacaktır. Kulakları ve patileri soğuk olacaktır. Normalden daha fazla uyuyacaktır. Hareketleri yavaşlayacaktır. Sıcak yerlere saklanacaktır. Tüylerini kabartarak ısıyı hapsetmeye çalışacaktır. Burun akıntısı ve halsizlik varsa üşütmüş olabilir. Bu belirtileri fark ettiğinizde hemen bir önlem almanız gerekir. Kediler üşüyorsa ne yapmalıyız? Sıcak bir alan sağlayın. Kedinizin yatağını sıcak ve cereyansız bir yere koyun. Kalın, yumuşak battaniyeler ekleyin. Hatta bir ısıtmalı kedi yatağı kullanabilirsiniz. Ama aşırı sıcak olmamasına dikkat edin, yanık riski olabilir. Sıcak su torbası kullanın. Kedi yatağının altına sıcak su torbası koyabilirsiniz. Ancak torbanın aşırı sıcak olmamasına ve bir havluya sarılmasına dikkat edin. Kıyafet giydirin. Eğer kediniz buna izin verirse ona bir kedi kazağı alabilirsiniz. Ama bazı kediler kıyafet giymekten hiç hoşlanmaz. Eğer strese girerse zorlamayın. Sıcak ve besleyici gıdalar verin. Kedinizin metabolizmasını sıcak tutmak için ona biraz daha fazla protein verebilirsiniz. Yaş mama ya da hafif ılık suyla karıştırılmış kuru mama iyi bir seçenek olabilir. Sıcak çorba kıvamında bir mama hazırlamak da üşümeyi önleyebilir.
Dışarı çıkmasını engelleyin. Eğer kediniz ev kedisi ise çok soğuk havalarda dışarı çıkmasına izin vermeyin. Açık pencere ya da balkonlardan gelen soğuk rüzgarlara maruz kalmasını önleyin. Sokak kedilerini unutmayın. Eğer sokak kedilerine yardım etmek istiyorsanız, basit yöntemlerle onları sıcak tutabilirsiniz. Strafordan veya kartondan kedi evi yapın. İçine yumuşak battaniyeler koyun. Kediler için kuru ve yaş mama bırakın. Su kaplarını düzenli olarak kontrol edin çünkü soğuk havada su donar. Kapalı otoparklara ya da bina girişlerine küçük barınma alanları oluşturabilirsiniz. Soğuk havalarda kedilere özel dikkat. Bazı kediler soğuğa karşı diğerlerinden daha hassastır. Yaşlı kediler daha çabuk üşür. Yavru kediler ısıyı tutamaz ve hızlıca üşür. Hasta kediler soğukta daha da savunmasız hale gelir. Zayıf kediler yeterli yağ dokusuna sahip olmadığı için üşümeye daha yatkındır. Hamile kediler sıcak bir ortamda kalmalıdır. Soğuk hava düşük riski yaratabilir. Eğer kediniz bu gruplardan birindeyse ekstra dikkatli olmalısınız. Kediniz üşüyorsa ne yapmamalısınız? Ateşin veya sobanın çok yakınına koymayın. Yanık riski vardır. Zorla kıyafet giydirmeyin. Kediniz strese girerse daha kötü hisseder. Sıcak suya sokmayın. Ani sıcaklık değişimleri kedinizi şoka sokabilir. Evde cereyan oluşturmamaya dikkat edin. Açık pencere ve kapılar hava akımı yaratır. Kediniz üşür. Kedinizi soğuk zemine uzun süre bırakmayın. Özellikle taş ve fayans zeminler soğuk iletkenidir. Kedinizin konforunu sağlayın. Kediler üşür ve bu onların sağlığını etkileyebilir. Ama basit önlemlerle onları sıcak ve mutlu tutabilirsiniz. Siz de kedinizin kış aylarında üşümemesi için neler yapıyorsunuz? Aşağıya yorum olarak yazın. Birlikte konuşalım. Unutmayın, sadece evdeki değil, sokaktaki dostlarımızı da düşünelim. Onlara sıcak bir köşe sağlamak, bir kap yemek ve su vermek bile hayat kurtarır. Bu bilgiler sizin de işinize yaradı mı? O zaman beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kedi dostlarımız için daha fazla bilgi ve öneri için takipte kalın. Kedi Kültür'den sevgiler.